Birazdan dinleyecekleriniz gerçek kişi ve kurumlarla birebir bağlantılı olup tamamıyla hakikati yansıtmaktadır. Dipnot. O sloganı yanlış hatırlamıyorum. Bilerek değiştirdim. Hangisi olduğunu birazdan dinleyince zaten idrak edeceksiniz. Bu da benim gözlemime dayalı bir şekilde yeni bir slogan oldu. Çünkü sürekli koşan eylemcilerin maraton koşucusuna dönmesinden mütevellit soluk soluğa kaldıklarına şahitlik ettiğim için bu şekilde bir revizeyi uygun gördüm. Takdirinize sunuyorum. Merhabalar, kendi hariç herkesi düşünen ve kendinden başka herkese sahip çıkan halkım. Ailenizin podcaster'ı geldi. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hak, hukuk, adalet, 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 azadi, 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 burası olacak, olacak, Allah, ya Allah, ya Allahu Ekber, Faşizme karşı soluk soluğa.
Hukuk, hukuk, J, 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 burası, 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 olacak, olacak, ya Allah, ya Allah,
Evet, niçin böyle absürt ve son derece saçma bir giriş yaptığımı belki de merak ediyorsunuzdur. Belki de etmiyorsunuzdur. Ancak merak edip etmediğinizi ben merak etmiyorum. Yine de açıklamak istiyorum. Şimdi son günlerde yine gündem birkaç siyasi isim üzerinden şekillenmekte. Dolayısıyla sürekli olarak biz bu siyasi figürlerin ya da isimlerin diyelim yaptığı eylemler üzerinden ya da verdiği beyanatlar üzerinden bir takım kendi aramızda ayrışmalar yaşıyoruz. Tabii bu durumdan rahatsızlık duyan ve durumu birazcık da tiye almak isteyen biri olarak bununla ilişkin bir podcast bölümü çekmeye karar verdim. Girişi de bundan dolayı bu şekilde yaptım. Burada fark ettiyseniz ülkenin hemen her kesiminin, farklı kesimlerinin daha doğrusu kullandığı sloganları tekrarladım. Tabii konu tekrarlama olunca bizden önce daha fazla öne çıkan, ön planda olan isimler var. Tıpkı yıllardır ülkemizdeki siyaset arenasında hiçbir şeyin değişmediği ve hep aynı senaryonun tekerrür ettiğini bize düşündüren aynı olay silsilesinin kısır döngü içerisinde devam etmesi gibi. Yani tarihten ders mi alınmıyor, o yüzden mi tekerrür ediyor, yoksa tarihi yaşamayı çok mu seviyoruz, nostaljik takılmayı çok mu abarttık, ondan dolayı mı sürekli aynı olaylar tekrar ediyor? Farklı isimlendirmeler ve terminolojik tabirler üzerinden gene aynı şekilde ayrışmayı ve kamplara ayrılmayı başarabiliyoruz. Sağ, sol, Kürt, Türk, Alevi, Sunni, e şimdi de A K P'li olanlar ve A K P'li olmayanlar diye ikiye ayrılıyoruz. Toplum sürekli olarak ayrışıyor. Bunu sadece siyasetçiler yapmıyor. Halk da sürekli olarak bu tonguya düşüyor. Yani bizler de halk olarak bize karşı dayatılan siyasi söylemlerin tuzağına ne yazık ki çok çabuk düşüyoruz. Her defasında düşüyoruz. Tabii ben e, gündemi değerlendirirken böyle ciddi bir hava takınarak, efendime söyleyeyim tutumumu son derece böyle sıkıcı, didaktik bir şekilde bir üslup benimseyerek sizlere bir şeyler anlatmak istemiyorum. Bunun peşinde de değilim. Zaten e, benden öğreneceğiniz çok bir şey de yoktur. Gördüğüm kadarıyla herkes her şeye vakıf ve herkes her şeyin bilincinde. Ben sadece ülkemizdeki ideolojik gruplaşmaların çok sağlıklı ilerlemediği kanaatindeyim. Tabii beni bu kanaate eriştiren şeylerin başında ülkemizde herhangi bir ideolojik düşünceye ya da ideolojik gruba mensup olan ve fikri anlamda kendini o ideolojide tanımlayan insanların tabi olduğu ideolojiyi pek de anlayamadan benimsedikleri kanaatindeyim. Çünkü özümseyemediğiniz ve içselleştiremediğiniz ideolojik fikirlerinize direkt hoppala diye bodoslama atlıyorsunuz diye düşünüyorum. Bu benim etrafımda yapmış olduğum bir gözlemin neticesi. Tabii ki de bu tahlil doğru sonuçları verecek diye bir kaydı yok. Yani bende de yüzde yüz doğru sonuçlar olacak diye bir durum söz konusu değil. Ancak benim görebildiğim kadarıyla bu şekilde bir sonuca vardığımı, eriştiğimi sizlere aktarmak isterim. Tabii işin bütün boyutlarını bir kenara bırakacak olursak sadece geçenlerde yine rastladığım bir cümle var. Çok sevdiğim bir yazar Şule Gürbüz'ün bir sözü. Diyor ki, devir öyle bir devir ki insan kalkıp da şuyum diyemiyor. İyi bir şey zannedip ben de diyorlar. Şöyle gönül rahatlığıyla içimi döküp yahu ben şizofrenim desem, aa devir şizofren devri kim değil ki sen beni bir bilsen diyorlar. Yani gerçekten bizim toplumumuzdaki ideolojik gruplaşmalar da bu şekilde ilerliyor gibi. Yani bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, kırk akıllı onu çıkarmaya çalışırken delinin yaptığı hareketi kimi onaylıyor, tasdik ediyor, kimi de yeriyor, eleştiriyor. Yani bunun üzerinden de kuyudaki taş üzerinden bir gruplaşmalar oluşuyor. Ve herkes kendi grubunun yalnız doğru olduğunu, karşı grubun safi yanlış olduğunu söylüyor. Ya bu konuyla ilgili de hep şu örneği veririm. Emrah Sefa Gürkan'ın bir röportajında dinlemiştim. Diyor ki Türkiye'de insanlar roman okumadıkları için saf iyi ve saf kötü kavramına inanıyorlar. Dolayısıyla her kesim kendi kahramanını ve karşı hainini yaratıyor. Aslında baktığınız zaman çok doğru bir aforizma. Zira Türkiye'de hiçbir zaman karşı gruptaki kişinin doğrularını göremiyoruz. Yalnızca kendi doğrularımızı görüyoruz ve kendimizin de doğrulardan ibaret olduğunu zannediyoruz. Aslında bu bizim hakikate erişmemizi engelliyor. Tabii gerçeğe erişmek isteyenler bence her daim hem öz eleştirisini yapar hem de karşı tarafın eleştirisini yapar, yapmalıdır. Aksi takdirde hakikate erişme imkanınız ne yazık ki kalmıyor. Tabii Bu kadar ciddiyet beni biraz sıktı ya işin açıkçası. Biraz gülmek, eğlenmek istiyorum. Yani böyle diyorum ama bir taraftan da bakıyorum gülecek, eğlenecek ne var? Yani düşünüyorum her şey hemen hemen kötüye gidiyor memlekette. Ekonomi kötü, hukukun gidişatı kötü, işte hukuk siyasallaşmış, yargı bağımsız değil, İnsanların da halkımızın da yargıya olan güveni ne yazık ki günden güne düşüyor ve insanlar bir şeylerden şikayetçi, geçim kaygısı var. Yani mesela bir avukat olarak kendi meslektaşlarım da benim de aynı şekilde bu ayı kurtarabilecek miyiz? İşte nasıl olacak? Geleceğe yönelik bir yatırım yapabilecek miyiz bu meslek vasıtasıyla? Bunları düşünüyoruz sürekli olarak. Yani kafası rahat olmayan bir avukat ister istemez sürekli olarak bir geçim kaygısına giriyor ve bununla uğraştığı için de işlerine odaklanmakta da zorlanıyor. Bunu görüyorum. Çevremdeki meslektaşlarımda da görüyorum. Avukatlığı bırakıp ne yapabiliriz diye düşündüğümde jandarma mı olsam diyorum. Sonra diyorum ki boş ver, Mahmut Tanal kovalar. Polis mi olsak polislerin işi zor, uğradıkları mobbingler vesaireler, işte halkla sürekli karşı karşıya gelmeleri ve vesaire, yani onların da işi çok zor. Bakıyorum ülkede mutlu olabileceğim bir meslek grubu da göremiyorum. Aslında yaptığım işi seviyorum ama her ne kadar yaptığım işi sevsem de sadece severek yapmam yetmiyor. Bunun yanı sıra bana maddi anlamda da bir getiri sağlaması gerekiyor. Hayatımı idame ettirecek kadar benim o işten para kazanmam gerekiyor. Fakat şu an icra ettiğim meslek ne yazık ki çoğu meslektaşımın içinde bu durum geçerli. Geçimimize ve hayatımızı idame etmemize yetecek düzeyde bize para sağlamıyor. Tabii umarız bu durum düzelir. Bunun böyle gideceğini düşünmüyorum. Yani bu devran bir yerde dönecektir. Bir yerde umut edenler varsa, umut varsa geleceğe yönelik hala bir şeylerin değişebileceği, bir şeylerin filizlenebileceği kanaatindeyim. İnşallah da temennimiz gerçekleşir. Bizler de muradımıza ereriz. Yani bu ülkede güzel, huzurlu yarınlara uyanmak isteyen insanlar olarak inşallah temennilerimiz gerçeğe döner. Fakat bizim temennilerimizi gerçeğe dönüştüreceğini iddia eden aktörlere bakıyorum. Her iki taraf için de söylüyorum. Ayrım yapmaksızın konuşuyorum. İki tarafın da karşı tarafta eleştiri olarak bize sunduğu şeyleri aslında bizatihi kendilerinin yaptığını görüyorum. Yani mesela bugün fikir ve ifade hürriyetine ket vurulma durumu söz konusu. Doğru. Bir tweet attığınızda sıkıntıya giriyorsunuz, bir gazete yazısı yazdığınızda sıkıntıya giriyorsunuz, bir paylaşım yaptığınızda sıkıntıya giriyorsunuz. Bunların hepsini görüyoruz. Bunların hepsine karşıyız. Fakat diğer taraftan son günlerde mesela İmamoğlu hadisesinde fikir belirtmeyen, yani ne karşıt ne destekleyici hiçbir fikir belirtmeyen komedyenlerin belediye eliyle gösterilerinin iptal edildiğini görüyoruz. Ve burada bir komedyeni sırf fikrini açıklamadığı için bu yaptırıma reva gören zihniyet ve temsilcileri bize diyor ki Yarın iktidara biz gelirsek biz özgürlükçü olacağız, biz demokrat olacağız. Yani demokrasi denince, demokratlık denince, özgürlük deyince mangalda kül bırakmayan kitle bugün sırf kendisiyle aynı düşündüğünü belirtmediği için, bakın farklı düşündü mü onu da bilmiyoruz. Sadece hem fikir olduğuna dair bir paylaşım yapmadığından dolayı bir komedinin gösterilerini iptal ediyor. Ve bunlar diyor ki biz geldiğimizde özgürlük getireceğiz. Bu tıpkı şuna benziyor. Benim pazartesi başlayıp salı bozduğum diyetler gibi. Ve pazartesi günü diyete başlayacağım diye pazar günü dünyaları yemem gibi. Nasılsa pazartesi diyete başlayacağım. Sanırım bu kesimde onu yapıyor. Yani biz nasıl olsa iktidara geldiğimizde özgürlük getireceğiz. O yüzden şimdi özgürlüğe ket vuran hareketlerimizi, demokrasiye aykırı, ifade hürriyetine aykırı eylemlerimizi şimdi bol bol yapalım ama iktidara geldiğimizde zaten bunları yapmayacağız. Zaten tam tersi bir tutum sergileyeceğiz mi diyorlar acaba? Bunu da düşünmüyor değilim. Tabii merak ettiğim konular arasında bu yok. Bu aralar gündemimde Mahmut Tanal var. Pek çok Twitter kullanıcısının ve aslında gündemi yakından takip eden isimlerin de gündeminde olduğu gibi. Mahmut Tanal'ın ko- kovaladığı jandarmalardan biri değilim. Onu baştan söyleyeyim. Ama yine de gündemimde o var ve merak ediyorum. Mahmut Tanal'ı merak ediyorum. Hatta merak ediyoruz. Yani şu an milyonlarca yürek tek bir soru. Mahmut Tanal neden cümleleri tekrarlıyor? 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 Mahmut Tanal neden cümleleri tekrarlıyor?
Mahmut Tanal neden cümleleri tekrarlıyor?
Bunun yanı sıra bana Mahmut Tanal sayesinde gelen bir aydınlanma ve gizli bir bilgi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Benim bir tarafım Konyalı. Mevlana torunuyuz yani bir bakıma. Mevlana'nın hep bize bahsedilen yedi tane öğüdü vardır. Aslında o sekizinci öğüdü çoğu kişi bilmez. sekizinci öğüdü gizli kalmıştır. Ve o öğüt şudur. Kendini yinelemekte Mahmut Tanal gibi ol. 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 Kendini yinelemekte Mahmut Tanal gibi ol.
Kendini yinelemekte Mahmut Tanal gibi ol.
Da Vinci'nin şifresiymiş, Illuminati'nin gizemiymiş. Onlardan çok daha üst düzey gizlilikte bir bilgi. Ve ben bunu sizlerle bedavadan paylaştım. O yüzden kıymetimi bilin. Evet, son olarak da şunu söylemek istiyorum. Başta da konuştuğumuz gibi siyasi söylemler ve siyasi görüşler, ideolojik fikirler yüzünden birbirimizle ayrılıyoruz. Fakat bu ayrılığın sadece fikri sahada kalmasını istiyorum. Ve benim gibi düşünen pek çok insan olduğunu da biliyorum. Bu apolitik bir duruş değil.
Bu olması gereken duruş. Ben bir politik duruşunuz olsun olmasın bunun derdinde değilim. Ya da bir politik fikriniz olsun olmasın bu da benim umurumda değil. Hangi politikacıyı seviyorsunuz? Hangisinden nefret ediyorsunuz? Zerre umurumda değil. Sadece ben sizin siyasi fikirlerinizin insanlarla aranızdaki iletişimi ve etkileşimi olumsuz yönde etkilemesin diye uğraşıyorum. Ya bunu istiyorum daha doğrusu. Hani uğraşlarım bir şey değiştireceğinden değil. Ama karınca kararınca, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla her ne kadar ayrışırsak ayrışalım. Yani sen şucusun, ben bucuyum diyelim. Sen A partilisin, ben B partiliyim diyelim. A'dan Z'ye bütün partilere göre ayrışalım. Netice itibariyle pahalılıktan, enflasyondan, işte yakıt zammından, marketteki gıdalara gelen zamlardan bizler aynı oranda, aynı ölçüde etkileniyoruz. Dolayısıyla bu konuda ayrışmanın, birbirimize düşman kesilmenin herhangi bir manası olmadığı kanaatindeyim. O yüzden bu bölümün adı Ayrışsak da Beraberiz. Zira bizler ne kadar birbirimizden farklı düşünürsek düşünelim, aynı ülkeyi paylaşıyoruz, aynı memleketi paylaşan insanlar olarak da aynı sorunları yaşıyoruz. Yani enflasyon sen sağcı mısın, solcu musun, komünist misin, ülkücü müsün demiyor. Hepimize vuruyor. Artan kira fiyatlarından sadece sağcılar ya da solcular etkilenmiyor. Hepimiz topyekün etkileniyoruz. Politiği de apolitiği de. Dolayısıyla birbirimize düşman kesilmeye gerek olmadığı kanaatindeyim. En ufak bir gündem maddesinin dahi bizleri bölmeyi başardığı şu günlerde ben birlik ve beraberlik istiyorum. Hiçbir siyasi partiye de yaranmak ya da hiçbir siyasi partinin takdirini kazanmak gibi de bir niyetim yok. Hiçbir siyasi partide benim umurumda değil. Zira düzenin içindeki bütün partiler bana kalırsa karşı tarafta eleştirdiği şeyin aynısını kendi yapıyor. Sen mevcut siyasal erkteki liyakatsizliği eleştiriyorsun, torpili eleştiriyorsun, adam kayırmayı eleştiriyorsun. Muhalefet partisi olarak kendi belediyelerinde aynısı var. Ve mesela gündemdeki mevzuya bakıyoruz. İmamoğlu hadisesine. Kimse bu iddialar gerçek mi, yalan mı, iftira mı bunları konuşmuyor. Neden? Çünkü şundan dolayı bu siyasi saikle yöneltilmiş bir eylem. Dolayısıyla burada sen İmamoğlu'nu destekliyor musun, eleştiriyor musun? İmamoğlu'nun yanında mısın, karşısında mısın tartışmasına dönüyor. Oysa ki bizler hukukçu olarak hakkaniyetin yerine getirilmesi için uğraşan, adaletin tesis edilmesi için çabalayan bireyler olarak aslında burada hukukun gerekliliğini, Hukuka uygun bir şekilde hukukun işletildiği bir silsile oluşturabilmek için mücadele etmemiz gerekirken bunu yapamıyoruz. Niçin? Çünkü ortada hukuka göre ilerleyen bir süreç yok. Ortada hukuk değil, ortada bir siyaset var ve bu siyaset tartışması hukukun tartışılmasının önüne geçiyor. Hepimizin malumu olan bir söz var. Üstünlerin hukukunun değil, hukukun üstünlüğünün uygulandığı bir ülkede yaşamayı temenni ediyoruz. Bu temennimiz umuyoruz ki bir an önce nihayete kavuşur ve hepimiz adil yarınlara uyanırız. Çünkü adalet sadece İmamoğlu'na, İmamoğlu'yla beraber tutuklanan kişilere değil, hepimize lazım. Evet, dolayısıyla ayrışmayalım, bütünleşelim. Ayrışmayalım, beraber olalım. Çünkü unutmayın, bizler ayrışsak da beraberiz. Çok bahsettik kendisinden, çok andık. Kulakları çınlamıştır belki. Biraz daha çınlatmaya devam edelim. Bölümümüzü Mahmut Tanal'ca sunalım. Ayrışsak da beraberiz, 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 ayrışsak da beraberiz. Jandarmaların Mahmut Tanal tarafından kovulmadığı bir Türkiye'de uyanmak için Ayrışsak da Beraberiz bölümünü ailecek izleyin. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.